Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü ders konumuz Funda Arar Yak Gel şarkısı olacak. Şarkının önce orijinal tonunu söyleyeceğim, sonra transpoze edip kolay tonda nasıl çalabiliriz onunla ilgili bir ders yapacağız. Burada bence dikkat etmemiz gereken şey ritim. Ona dikkat edeceğiz. Ama istediğiniz her tonda okuyabilirsiniz. Sıkıntı değil, sesinize göre ayarlayın. Ritimimiz arkadaşlar, söylüyorum, yazın lütfen. A, A, Y, Y, A, Y, A, Y. Yani bu son 4 A'yı kızı geçiyor. A, Y, A, Y. Yani A, A, Y, Y, A, Y, A, Y. Ray, ray, ra, ra, ray, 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 ra, ra, ray, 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 ra, ra, ray, ray, ra, ray. Yani şeye dikkat etmeniz lazım arkadaşlar. Ritme dikkat etmeniz lazım. Tekrar yapalım. Ray ray ra ra ray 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 ra ra ray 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 ra ra ray ray ra ray. Burası ses. Ray la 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 ray ray ra ra ray ra ray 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 ra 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 ray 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 ray. Burada hızlı geçiş var. Yani mi majör, re majör, do minör, diyez. Bu ritmi şu şekilde çalabilirsiniz. İkinci A'ya, yani ilk vuruyorsunuz ya iki kere. İkinci A'ya kapatma koyabilirsiniz. Mesela şu şekilde. Yak gel bildiğin ne varsa sat gel. Ra ra ray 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 ray. Ra ra ray ray ra ray. Es var burada, hop. Ray ray ra ra ray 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 ra ra ray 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 ra ray ra ra. Yani isterseniz kapatmalı da çalabilirsiniz. O tamamen sizin tarzınıza kalmış. Bu arada bu çaldığım orijinal tonda arkadaşlar. Dediğim gibi nakarat zaten fa minör diyeze başlıyor. Hangisi kolay geliyorsa, hangisi sizin hoşunuza gidiyorsa o ritimle yapın, o tarzda yapın. İki ritim aslında. İkisi de aynı. Birine kapatma koyuyorsun, birine sadece vuruş yapıyorsun kapatmanın yerine. Peki bir de şöyle düz bir ritim yapabiliriz. Şu.
Ray ray ra. Ray ray ra ra ray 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 ra ra ray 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 ra ray ra ray ray. Yani bu da, bunu da yazın. <clears throat> A, Y, A, Y, A, Y, A, Y arkadaşlar. Yani ilk gösterdiğim ritimde iki kere A vuruyorduk üstten. Bu ritimde A, Y, A, Y, yine o 4 yani üst alt kısmı hızlı olacak. Yani A, Y, A, Y, A, Y, A, Y. Bu da üçüncü ritimimiz olsun. Hepsi aynı kapıya çıkıyor. Şeyleri aynı ama tarzları farklı. Üçü de uyuyor. Zaten bir tane dediğim gibi iki tane ritim var aslında. Birine kapatma koyuyoruz. İki tane farklı ritimleri çalabilirsiniz. Nasıl rahat ediyorsanız. Şimdi orijinal ton arkadaşlar, şarkının ilk girişi do minör diyezle başlıyor. Re majör diyez akorumuz var. Mi majör akorumuz var. La majör akorumuz var. Si minör akorumuz var. Ve fa minör diyez var. Nakarat da buraya giriyor zaten. Fa minörle başlıyor. Sat gel, bildiğin ne varsa sat gel. Gözüm yok para pulda, yalnız sanadır bu hasretim. Buraya dikkat, es var. Bekliyoruz. Dön gel, na na nay na nay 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 na na nay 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 na nay na nay na na. Yani bu son yen inadı sevdiğim kısmında mi majör, re majör, do minör var. Bunları biraz hızlı geçeceğiz. Şimdi la minöre çekersek arkadaşlar, akorlarımız la minör, si majör, si bemol majör ya da la majör diyez, fark etmiyor. Do majör akorumuz var, re minör akorumuz var, sol minör akorumuz var. Akorlar bunlar, evet arkadaşlar. Bir de fa majör akorumuz var. La minöre transpoze edersek arkadaşlar kolay pozisyon. Burada da nakaratta re minörle başlıyor arkadaşlar. Yani yak gel bildiğin ne varsa sat gel, gözüm yok para pulda, yalnız sanadır bu hasretim. Burada yine esimiz var. Yani si minörün yerine sol minör almış oldu. Na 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 na. Tekrar ray ray ra ra ray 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 ra ra ray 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 ra ray ray. Yani bu akorlarda çalmak isterseniz arkadaşlar, yani la minör tonunu çalmak isterseniz de akorlarımız da bunlar arkadaşlar. Dediğim gibi dikkat etmeniz gereken ritim bence. Şarkıyı da biraz dinlerseniz soloda Yani 5. pozisyonda bulabilirsiniz. Her yerde bulabilirsin. Yani la üzerinde arkadaşlar istediğiniz her yerde solo atabilirsiniz. Burada dediğim gibi dikkat etmeniz gereken şey ritim. Mi minöre çekersek bu sefer nakarat la minör oluyor arkadaşlar. Yak gel, yak gel, bildiğin ne varsa sat gel. Gözüm yok para pulda, yalnız sanadır bu hasretim. Dön gel, ray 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 ray. Umarım faydam dokunur arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.